Güzelleri göreceğiz, işin sonuna bakın. Hedeflere varacağız, işin sonuna bakalım.
Basın mensupları, değerli halkımız. 14 Mayıs 2023 günü yapılan milletvekili genel seçimlerinde Kars milletvekili olarak seçilmiş bulunuyorum. Beni bu göreve layık gören başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere tüm Kars halkına, Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerine, kadın ve gençlik örgütlerimize, kampanya boyunca canını dişine takan milletvekili adayı arkadaşlarıma, Millet İttifakı bileşenleri, partilerin değerli başkan, yönetici ve örgütlerine, seçim günü görev alan tüm sandık görevlilerimize şükran ve minnetlerimi sunarım.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Bugünden sonra bana oy vermiş olsun veya olmasın, başta Millet İttifakı'nı oluşturan partiler olmak üzere tüm Kars halkının vekili olarak parlamentoda halkımı temsil etmekten onur duyacağım. Sevgili vatandaşlarım, seçim gecesinden bir örnek vererek bu seçimin nasıl kazanıldığını ve oluşturduğumuz Kars modelinin başarısını dikkatlerinize sunmak istiyorum. Öyle zannediyorum ki bütün Türkiye içinde bu örnekten çıkarılacak çok dersler olacak. Seçimden bir gece önce 50'den fazla köyde sandık görevlilerimiz bir kısım işbirlikçi unsurlar tarafından görevden el çektirildi. Amaç sandıklarımızı sahipsiz bırakmaktı. Bu durumu haber alır almaz 50'den fazla köyümüze vatansever evlatlarımızı müşahit olarak gönderdik. Gece yarısı köylere intikal eden bu arkadaşlarımızdan bazıları köy camilerinde kaldılar. Araçlarla intikal edenler araçlarında beklediler. Bazıları da köy halkına tanrı misafiri oldular. Ama sabah saat 6'da bütün arkadaşlarımız görevinin başındaydı.
Sabah itibariyle hemen hemen tüm sandıklarda görevlilerimiz tamamlanmış durumdaydı. Seçim günü ise sabah erken saatlerden itibaren yaklaşık 100 araç ve 400 evladımızla Kars'ın 384 köyünde sandık ziyaretlerimize başladık. Sandıklar kapandıktan sonra da gece saat 2'ye kadar Kars'ın tüm köylerinde ıslak imzalı tutanakları toplamıştık. Bu tutanaklar bizim için bir gurur vesilesidir. Bu tutanak çalışması, ıslak imzalı tutanak çalışması bütün Türkiye'ye örnektir. Seçim gecesi bazı ilçelerimizden veri akışı kesilince adliyeler önündeki kuşatmaları da dağıtarak bütün sandıklarımıza sahip olduk. Islak imzalı tutanaklar elimizde olduğu için bu seçimi zaferle taçlandırdık.
Gençlerin vekili Demokrat abi. Gençlerin vekili Demokrat abi.
İşte seçimi kazanmanın sırrı budur. Bizi başarıya götüren sağlam ve sarsılmaz irademiz, tavizsiz ve dirençli duruşumuz ve kampanya boyunca kullandığımız temiz dildir. Ben bu mazbatayı o gece görev yapan gizli kahramanlarımıza hediye ediyorum. Bütün Türkiye'de sandıklara egemen olan en başarılı il Kars'tır. Bununla gurur duyuyorum. Bu çabanın neticesinde mazbatasını en önce alan milletvekili olarak karşınızdayım.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Değerli hemşehrilerim, işte bizi başarıya götüren bu ruh Kars ruhudur. Bu ruh Kuvayi Milliye ruhudur. Ve seçimin ikinci turunu kazanacak olan irade ve ruh Kars'tan bütün Türkiye'ye örnek olacak mahiyettedir. Ses. Ses. Ses.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
Cumhurbaşkanlığının seçimini de işte biz bu Kuvayi Milliye ruhuyla kazanacağız. Bu ruh bölgeseldir, yereldir. Ama her ne kadar bölgesel veya yerel olsa bile amaç ve ilkeleri tüm ülkemiz için aynıdır. Bu amaç bugün Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırmaktır. Kuvayi Milliye ruhunda Doğu Batı ayrımı yoktur. Türk-Kürt ayrımı yoktur. Alevi-Sünni ayrımı yoktur. <coughs> Zengin fakir ayrımı yoktur. Kuvayi Milliye Hareketi'ne Erzurum katıldı ama Kars da geri kalmadı. Maraş katıldı ama Sinop da geri kalmadı. Urfa katıldı ama Çanakkale de geri kalmadı. İşte bugün <coughs> yine bu ruhla hiç kimseyi dışlamadan ve ötekileştirmeden Cumhurbaşkanlığı ikinci turunu ülkemize kazandıracak olan ruh yine bu ruhtur.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Sevgili hemşehrilerim, baskı ve şiddet nereden gelirse gelsin diz çökmeyeceğiz. Seçim meydanlarında haykırdığımız gibi eyvallah etmeyeceğiz. Bizi bölmek, ayrıştırmak, kutuplaştırmak istiyorlar. Biz inadına barış diyeceğiz, inadına kucaklaşma diyeceğiz. Sevgili vatandaşlarım, seçimin ikinci turuna daha iyi hazırlık yapacağız. Cumhurbaşkanlığı birinci turunda oy kullanmayan vatandaşlarımızı sandığa taşıyacağız. Unutmayın, aradaki farktan kat be kat fazla oy sandığa yansımadı. Seçimin anahtarı işte buradadır. Seçime sandığa yansımayan oyları seçime taşımakla Cumhurbaşkanlığının ikinci turunu muhakkak kazanacağız. Buradan Kars'tan tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Oy kullanmayan seçmenlerimizi vatan müdafasına davet ediyorum. Demokrasiden yana bütün güçleri, siyasi düşünceleri bir kenara bırakarak vatan müdafasına davet ediyorum. Gençlerimizi göreve davet ediyorum. Kadınlarımızı göreve davet ediyorum. Tüm halkımızı ve bütün vatansever unsurları Cumhurbaşkanlığı seçiminde göreve davet ediyorum.
Kars'tan başlayan hareket bütün Türkiye'yi saracak. Nasıl ilk miting Kars'tan başladıysa ve bütün Türkiye'ye umut olduysa, Kars'ta kazanılan bu başarı inanıyorum ki bütün Türkiye'ye umut olacak. Sevgili halkımız, eğer halk haksızlıktan yüce, sevgi nefretten üstün, aydınlık karanlıktan güçlüyse çaresi yok, muhakkak biz kazanacağız.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Sevgili arkadaşlar, bu dakika itibariyle Kars'ta Cumhurbaşkanlığı ikinci tur çalışmaları başlamıştır. Başta il başkanlarımız olmak üzere, başta örgütlerimiz olmak üzere, şimdi hepinizi birden Kars'ın meydanlarına, Kars'ın esnafına, Kars'ın çiftçisiyle kavuşmaya davet ediyorum. Ve kampanyamızı başlatıyorum. Hayırlı olsun.
Kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız! Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu! Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu! Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu! Cumhurbaşkanı Kılıçdaroğlu!
Arkadaşlar hep beraber, hep beraber Kars'a dağılıyoruz.
Güzelleri göreceğiz, işin sonuna bakın. Hedeflere varacağız, işin sonuna bakalım. Bakalım, can bakalım, işin sonuna bakalım. Sizler benim bak canımız, doğrudur hedefimiz. Canım kurban vekilimiz, işin sonuna bakalım. Böyle olur bak zamanım, yükseklerde bak dumanım. Yolun açık olsun can inanım, işin sonuna bakalım. Arif Gülcan'ı söylerim, gerçekleri bak söylerim. Yine burada bak söylerim, yolun açık olsun vekilim.
Allah yolunuzu açık etsin.
Birbirini incitmeyen, farklı olanı olduğu gibi seven, sayan, uzaklaşan değil, kucaklaşan bir Türkiye. Karnı tok, gönlü bol, yaşamayı seven bir Türkiye. Bilime, sanata, geleceğe inanan, ayakları yere sağlam basan, uzmanlığa saygı duyan bir Türkiye. Seyirci kalmayan, korkusundan susmayan, sözü dinlenen, kıymeti bilinen, en güzel şarkılarını bağıra çağıra söyleyebilen,